Yılın en büyük sağlık, bilim ve teknoloji buluşması MEDCON iki bin yirmi bire geri sayım başladı. yirmi iki yirmi beş Nisan tarihlerinde dopdolu bir etkinlik programıyla gerçekleşecek Türkiye'nin en büyük online sektörel etkinliği MEDCON iki bin yirmi birde sizleri neler mi bekliyor? Kamu ve özel sektörün en prestijli kurumlarından uzmanlar ve akademisyenlerin katıldığı zirve oturumları, girişimcilik ekosisteminin liderlerini bir araya getirecek girişimci zirvesi, sponsor kurumlarımızın özel etkinliklerinin yapılacağı Business Lunch buluşmaları, sektörden uzman ve akademisyenlerle öğrencileri buluşturan MEDCON Meetup, sponsor kurumlarımızı işbirlikleri için bir araya getirecek B iki B V I P Lunch ve her akşam oturumlardan sonra keyifle takip edeceğiniz MEDCON Sosyal Canlı Yayınları. MEDCON iki bin yirmi birde online platform üzerinden yirmi bin I E E E topluluk üyesi, elli bin sektör profesyoneli ve yüz elli binin üzerinde üniversite öğrencisi olmak üzere iki yüz bin kişiden fazla bir ekosisteme ulaşmayı hedefliyor. Ücretsiz online kaydınızı şimdi yapın, geleceğe yolculukta siz de yerinizi alın.